Aynen oyun forun desteğini yaz reis. De böyle böyle. Çünkü bana bağış gelmemiş. Efendim kapının adam düşman değil mi?
Evet. Yapıştır onu.
Şey mi? Şeyli mi? Yaylı mı?
Bilmiyoruz, görmedik kanka.
Yaylı yaylı. Mikrofon bas, mikrofon bas konuş. Mikrofon bas konuş.
Hello, hello, free. Hello, friend. Where are you from?
Hello.
Yeah, Frankie.
I'm from Sweden.
Yeah, Frankie. Sweden, I love Swedish people. Swedish people. I love you, man. I love you, man.
Thanks. Can I come in?
No, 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 no.
Please?
I'm scared. I'm scared.
Öldürdün mü?
Aç kapıyı. Dal.
Hangi?
Amına koyayım. İtemlere bak adamın üzerindeki.
Oo, yes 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 yes. Çabuk toplayın abi.
Bizimkiler bizi zıplayabilir mi?
Kapı açık kaldı.
İbrahim abi.
Zıplıyorum.
Hangi karşınızdayım?
İbrahim abi.
Dedim. Ben de mızrak var alın beyler arkadaşlar.
Sorun olmayacaksa kapat aç.
Buldum arbaletliyi.
O adam eve kaçmasın. O adam eve kaçmasın. O adam eve kaçırma. Sokma adamı.
Gitti bile oğlum, gitti bile.
Buldum.
Aa!
Koş koş koş
Yıktım bir tane
Kapı açık, kapı
koş koş.
koşuyor dip.
açık, kapı açık.
Koş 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 koş.
Dip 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 dip.
Çekil çekil amına koyayım.
Abi çıkamıyorum. Geç geç geç.
Adamı öldür, adamı öldür.
Adam nerede? Baba gir. Tuncay çık.
Çekil amına koyayım.
Tuncay.
Ananı sikeyim.
Oha adam buldum.
Yatakları kır, yatakları kır.
Kır abi, kır kır.
Çık çık şuradan çık.
Kır yatakları.
Bir şey var mı kıracak? Var var var.
Var var var.
Kapıyı tut, kapıyı tut.
Oha. Baba merhaba. Baba merhaba. Baba merhaba.
Kapıyı tutuyorsun değil mi?
Tutuyorum ben kapıyı.
Bak bakmıyoruz biz kapıya.
Kim attı oku?
Ben attım, bir tane adam vurdum.
Adam sokma bu. Bu eve adam sokma.
Yan odada da inşaat dolabı var herhalde.
Ben bakacağım. Yok yok. İnşaat dolabı değil o.
Eve yakın var mı bizim eve?
Ben
Evde kapının önünde biri var mı? Kapıyı açacağım ona göre.
bilmiyorum, bakacağım. Geliyorum.
Tuncay niye toplamadım bunları Tuncay?
Bak söylüyorum.
Yay var burada.
Al abi al. Alabildiğini al.
O ya chest'in yarısı şeyde.
Volkan eve gel, eve gidelim.
Alabildiğinizi alın. Dönün.
Geliyorum.
Lan dur ben bomboşum bomboşum. Bekleyin beni, bekleyin kapıda.
Kimseye sokmuyorum hadi.
İbo İbo yürü İbo. İbo yürü. İbo yürü. Bokunu çıkarma İbo.
Kapı boş.
Maytap devam et.
Gel beni takip edin abi.
Maytap sen burada kal. Maytap sen orada kal. Bizim iki adam.
Adam.
Arbeletli adamı kestim böyle öldüm.
Ya vuramıyorum ya. Böyle adam çok ekonomi girince mal oluyorum.
Ben maytabı topluyormuşum lan.
Balta var mı?
Oo.
İkinci de düşeceksiniz şimdi.
Arbaletim oldu. Arbaletim oldu.
Ok benim okum, o oku alamazsınız elimden, koçum.
Sen arbede olsaydın kim ben yem oldu.
Okum alabilir miyim?
Gel kanka. Borges gel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Balta var mı?
Ayı nerede? Var.
Burada burada.
Reis ben oraya geliyorum.
Al sen atıyorum.
Ustadığımızı görecek, dur.
Kanka Tuncay arkadaki adamı lootlayabilirsin istersen. Altına bir tane kestim.
Gel geç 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 geç, devam et.
Çatıda adam hala.
Devam et. Devam et. Geç geç geç. Çık abi. Çık çat üzerine. Çık abi. Bekle. Zıpla.
Çıktı. Şundakileri alsanıza.
Adamı lootlayın.
Biri ok attı, biri ok attı.
Aynen loot al.
Look, See, you're getting yourself all upset about.
Aha adam gördüm.
Kim ok attı lan?
Gördüm.
I don't want the penny.
Orada bak adam.
Oo.
HS.
Money!
O adamın düşmesi lazım.
Reis benim banım var acar mısın, seni severek takip ediyorum.
HS attım ona.
Hücrem adamın onu da sikeyim.
Tuncay.
Ales. Ales.
Adamın banını aç.
Söyle.
Ales gitme, geri gel. Neredesin?
Bir yere gitmiyorum, ben buradayım oğlum.
Gel gel gel.
Gel gel. Sana adamın lootunu göstereyim.
Adamı topluyorum, adamı.
Gel, içine alamadım ben, gel.
Oğlum adamı topluyorum ben. Diyorum ki sana şu adamı toplasanıza gelin buraya.
Bir dakika. Geldim geldim. Sal bana, bende bir şeyler var.
Toplayamıyorum ya. Üzerimdeki dandik şeyleri atacağım. Aç olan var mı?
Arbaleti aldım mı?
Beyler aç olan var mı?
Kaç para oldu abi? Çok az kaldı.
Al şunu. Aç olan alsın onu. Al kumaşı olan şunu alsın. Biri ok atıyor lan.
Ok attı. Adam geldi burada.
Nerede?
Bir yere oto basıyor galiba.
Bırak loot'u bırak. Borzez bırak loot'u. İçeri girdi Tuncay biri.
Aynen.
Abi adam önünüzden nasıl içeri girebilir sorabilir miyim?
Baba adam içeri girdi dedim.
Hayır, önünüzden nasıl geliyor?
Sıktık ıskaladık yani.
Bir tane daha adam gelirse öleceğim, haberiniz olsun.
Tamam. Aa, şu evin anahtarı bende beyler.
Yayını alın şu adamın.
Şu yandaki evin.
Sakın içeri adam sokmayın.
Evin kapısını ben evin kapısında duruyorum beyler.
Tamam, evin arkasındaki benim. Evin arkasında ben duruyorum.
Diğer adamdaki setleri topladınız mı? Fazladan zırh falan var mı?
Toplayamadım,
Ananı sikeyim,
Aldım seti ben.
çaldı.
itemlere bak ya.
Fazla kask var. Bana sıktı, vuruldum.
Adam geldi, adam geldi. Ölmeyin.
Vurdum.
Kim o zıplayan? Kim o zıplayan?
Eve dikkat, evin girişine dikkat. Sen bakıyorsun değil mi oraya?
Vurdum, yıktım.
Tamam öldü o.
Ben evin girişindeyim de ben cam basmam lazım.
Sen aynen sen ayrılma oradan.
Benim canım az.
Kumaş atayım sana al.
Buraya üzerinde item olmayan birisini atabilir misiniz?
Atma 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 atma. Atma atma. Abi fullüz, hepimiz fullüz.
Sen yukarıdan at bize ya.
Atamam abi, yukarı çıkamıyorum.
Aa.
Arkadan full set adam geliyor. Arka taraftan full set adam geliyor dağdan.
Nerede? Baba bana vururlarsa ölürüm şu anda.
Sen bandajla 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 sen.
Buradan nasıl çıkacağım ya?
İki kişiler.
Az siktir iki kişiler.
Gördüm adamı.
Gelin beyler.
Kayaya çıkıyorum.
Adam nerede şu anda?
Nasıl başka yerine açılıyor ya?
Kayadaki benim. Kapıya dikkat. İbrahim girmesinler içeri.
Ben kapının önündeyim kanka da. Adamları göremiyorum.
Adam da kayaya çıktı.
Kaçar onlar inşallah. Gidiyor, kaçıyorlar, tamam sıkıntı yok.
Adam loot aldı çünkü. Loot aldı, kaçıyor herif.
Ya bırak gitsin, amına koyarım bak. Sapıklık yapma amına koyayım.
Şu anda loot değil önemli olan.
Abi bak.
Oğlum üstümüz full zaten.
Abi buraya nasıl bir adam mı çıkaracaksınız? Nasıl yapıyorsanız yapın. Çabuk.
Zor kanka.
Baba oraya nasıl çıkaracağız ki adam?
Tersten duvarı kırabilir misin?
Tersten duvar kırmak çok uzun sürer abi.
Malzeme var mı?
Çok aşırı uzun sürer.
Başka türlü zor. Doğukan geldi mi sen Doğukan?
Gelin beyler bak. Tuncay.
Ben bir Doğukan'a yatak atayım şuraya.
Bir
Yatak var bende.
At yatak at çabuk, yatak at birine. Kızıl kızıl alo.
O yemeğe gitti. Geleceğim dedi 20-30 dakika.
Şunu at. Abi gereksiz olan her şeyi atın.
Tamam ben Doğukan'a
Biri odun mu kasıyor bir dakika?
odun bende var.
Doğukan'a yatağını attım.
Oğlum bende de odun var ya. 2,5-3,5K var.
İbo Reis.
Heh.
Sen kapıya adam sokmazsan şu yandaki adamların spawn olduğu evin anahtarı var bende, adamlar doğamayacak.
Biri bir şey attı.
Aynen.
Ben yaptım, ben vurdum ben. Nasıl yapsak?
Abi malzemeniz varsa yatak basın kendinize.
Şunu kırarsam.
Tuncay adamları evden kökten silebilirim kanka, bir daha gelemeyebilirler. Yandaki evin anahtarı bende çünkü.
Bunu kırarsam. Kardeşlerim beni buradan birisi çıkartabilir mi?
Kanka nasıl çıkaracağız? Biz şu anda 3 kişiyiz.
Doğukan'ı bekleyeceğiz mecbur.
3 kişi atamayabiliriz.
Siz 3 kişi misiniz şu an?
Aynen.
Oğlum 3 kişiyiz işte. Bir kişi daha lazım. Doğukan'ın gelmesi lazım. Yatak attık zaten.
Tuncay.
Hı.
Süresi olur onun.
Sen vurmaya başla bence duvara. Ne olur ne olmaz. Ona mecbur kalabiliriz.
Kanka kumaşı olan bana bandaj versin veya kumaş versin.
Atıyorum. Atıyorum kumaş.
Buradan nasıl yukarı çıkacağız?
At at çabuk at.
Şu şurada olsa. Buradan çıkabilir miyim diyeceğim. Çıkamıyorum.
Ben şu kayanın üstüne çıkıyorum.
Kanka ben şu yandaki eve gideceğim.
Tependeki ladder'a...
Gitme abi, gitme bak.
Babacım bak gitme.
Ananı sikeyim!
Gitme.
Gitme gitme.
Senin aklına kurban olayım lan. Onu düşünemedim lan. Ben harbiden düşünemedim. Selamun aleyküm.
Kızıl kapaklı şifresiz demiş mi?
Kapı şifresiz olduğunu görmemiştim.
Tuncay.
Hello my friend.
Yaklaşma.
How are you? What is this? Gir içeri, sikerim sıfatını. Bak tavan odun. Gir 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 gir.
Uf, HS yedim, HS yedim.
Gir gir gir.
Şeyi olan var mı?
Kapılara bakın.
Şeyi.
Kapılara bak.
Babacım şeyi olan var mı? Kumaşı olan var mı? Oha. Benim canım niye az?
Şırınga bastım.
Eyvallah.
Şırınga bastım.
Eyvallah eyvallah.
Kapıyı açacaklar birden. Haberiniz olsun.
Kapıya kim bakıyor? Su borusu olan biri baksın.
Ben bakıyorum su borusuyla.
Tamam bende de su borusu var, ben de bakıyorum.
Sen de bak, sen de bak, sen de bak.
Ben de geliyorum.
Yerdeki zencinin üzerine bırakıyorum baltaları.
Yok gerek yok, baltaya kırılacak bu.
Kaç canı var?
77, 74, 66.
Bir dakika son kalınca söyleyin.
Bakmaya devam et. Bakmaya devam et.
Ben bakıyorum son kalınca söyleyin, hemen kırmayın abi.
Tamam sonuna bırak. 20, 17, 14.
Ben kapı açıyorum.
Kırılıyor, kırılıyor, kırılıyor.
Evin üstünde adam var.
Kır, kır.
3 can kırdı.
Sağda sağda.
Busla, busla, busla.
Zıplama zıp.
Çık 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 hemen.
Bak dur, kımıldama.
Tuncay kapıyı açar mısın?
Biri öldü.
Çık çık bir dakika çekil abi.
Geç sen de geç.
Kimse yok Tuncay.
Üste üste. Bak, kır üstü, kır üstü, kır, kır üstü.
Ananı sikeyim.
Kır.
Kral üstü.
Şunu da kır.
Bir daha.
Yandakini de kır. Adam.
Bores Bores Bores.
Biri bana vuruyor ya.
Bores.
Adam kesti bak.
Tuncay tepende.
Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Öldü öldü.
Helal lan sana.
Kaldır. Kaldır kanka,
Öldürdüm.
Kanka bir dursana, ben içeri atlayayım 2 dakika.
kaldır Tuncay. Tuncay içerideyim, kaldırır mısın?
Oğlum canın yok senin, beni sal yukarı.
Bir sus.
Gel.
Tamamdır.
Beni bu kapıyı açar mısınız? Demir kapıyı size zahmet.
Ben açamam kanka şu anda.
Lan geri düştüm içeri amına koyayım.
Al açıyorum. Açtım.
Dur.
Gir içeri, gir içeri, çabuk ol.
Tamam geliyorum.
Ben geliyorum. Bekle.
Bekle.
Aç bir daha.
Benim su borusu düştü lan buraya bir yere.
Ahmet abi sen mi çıkacaksın ben mi çıkayım?
Açtım.
Geldim.
Oğlum yatakları kırın lan, yatakları kırın.
Gel.
Kırın abi yatakları.
Kim çıksam siz mi
Bir dakika.
Adam kalktı, adam kalktı.
çıksınız? Gelin.
Öldü tamam.
Gel.
Kırın abi, kırın abi.
Going. Abi bu evde inşaat dolabı yok mu?
Yok.
Ben size dedim olmayabilir dedim. Siz var var dediniz.
Biri gelsin buraya, adam lootlayacağım. Buraya gelsin köşeye.
Adam doğdu, adam doğdu, vurun.
Öldü mü?
Maytap gel buraya, beni yukarı at.
Ölmedi, öldü.
Adam lootlayacağım. Köşede dur.
Kaç kişi lan bunlar?
Baba bak 5 canım var, 5.
Zıplasana, zıpla.
Bana Allah'ın rızası için biri odun atabilecek var mı?
Reis zıplayamazsın oraya, gel gel.
Bu kim ya?
Uğraş.
Sen o köşede dursana, tam köşede dur Maytap. Abi niye kırdın onu lan? Heh, yer varmış.
Gerek yok.
Babacım yatakları kırar mısınız lütfen?
Tuncay.
Aha
Bak geliyor
Tuncay.
Tuncay birileri geldi.
orospu çocukları geliyor.
Bir dakika Maytap bekle.
Tuncay odun atsana bana.
Yok ki.
Tamam lootluyorum bir saniye.
Hiç mi?
Kıpırdama.
Hiç yok.
Tamam aldım adamı.
Birisi şurada dursun beni buslasın.
Beyler su borusu mermisi olan atabilir mi?
Birisi şurada dursun gel
Adamlar var.
Kapının şifresi
buraya.
Var da
bizim şifreden mi?
Gel buraya Bores gel buraya.
benim su borum yere düştü. Nerede?
Geç şu önüme geç, önüme geç, kal orada. Kapının önünde koşan kim?
Kim istiyor su borusu mermisi isteyen kim?
Adamlar.
Ben. At yere.
İnşaat engeli burada lan galiba.
Al şunu da al, şunu da al. El yapımı mermi arkanda var.
Aynen inşaat engeli burada kardeşim. İnşaat engeli olması lazım.
Tek mermilik atış hakkı.
Eve yakınlaşınca eğilin tamam mı?
Sağ, sol.
Mümkün olduğunca ses vermemeye çalışın.
Çalı, şu çalıdan sonra eğilin.
Eğilelim. Eğil eğil bence.
Çiftli kapım var lan bundan.
Hı hı.
Evet. Çatı çıkıyor adam.
Çatıda. Çatıda. Ok var, ok var adamda. Ne yapıyoruz?
İkisine de.
Devam et gel.
Seri yürü.
Devam et. Geç abi köşeye.
Adam uyuyor burada.
Köşeye geç. Geç, geç köşeye geç geç geç. Dizil. Ananı sikeyim ya. Ok atıyor. Vurun şunu.
Ah hiç değil.
Kapıdan çıktı.
Kapıdan mı çıktı?
Aa düştüm ya.
Hat siktir.
Öldürüyorsun.
Dur.
Düştüm ben.
Maytap at onu yere. Maytap onu yere at. Maytap onu yere at.
Attım reis.
Adamı öldür.
Baba az canım var, haberin olsun.
İbo kalktın mı? Düştün mü?
Kalktım lan, kalktım. Kim kaldırdı beni?
Ben.
Geliyorum oradan çıktım geliyorum.
Ben içeri girdim ben.
T250'lerin mermisi geliyor.
İçeri girdim ben.
Nasıl girdin?
Lan şu ön kapı açık bekliyorum burada. Çok canım az ama.
Ha.
Adam
Adam inmiş.
Benim üstümde arbalet vardı ya,
aşağı mı atladı?
Yok bu değil.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
gelip alıyorlar.
Ben evin içindeyim kanka.
Bu benim.
Kardeş gelin de dizilin şuraya.
Adam mızrak atıldı.
Geçin dizilin, geçin dizilin.
Kim düştü?
Geçin dizilin.
Diziliyorum ben.
Geç.
Evin üstüne biri çıkıyor.
Zıpla.
Dikkat edin.
Abi dur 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 dur.
Uçtum.
Sen nasıl düştün ya?
Zıpla. Alttaki de zıplasın.
Zıplamaya çalışıyorum.
Çıkmış olman lazım az önce.
Çıkamadım abi. Ananı sikim çıkamıyorum.
Çıktın.
Sus. Devam et.
Kafanı salla Tuncay.
Adam var, adam adam var. O adamı düşürelim.
Ya, yukarıda adam var.
Az siktir ese yedim. Tuncay bende şey vardı, su borusu vardı, haberin olsun.
Aldım.
Benim arbalet vardı.
Ananı sikim kasıyor ya.
Şimdi o.
Optimizasyonunu sıçayım senin. Bir de utanmadan optimizasyon yaptık diyorlar ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Tuncay ben geliyorum ha. Evde doğdum geliyorum.
Adamlar gelmiş ya. Adam arkamızdan gelmiş.
Kim?
Evin sahibi ya.
Kaç kişi kaldık burada?
Ben geliyorum Tuncay oraya.
Ben varım.
Evde doğdum geliyorum.
Ali burada mısın?
Öldürme.
Hı, buradan.
Hadi boostlayın abi.
Ben de geliyorum.
Su borusunu at yere. Su borusunu at.
Zıpla, bizden olanlar zıplasın.
Yukarıda adam var, yukarıda adam var.
Zenci olan sen misin şey kızıl?
Hı hı.
Tamam arkamda.
Önümde. Arkamdayım işte.
Kim sıktı oğlum onu bana?
Adam aşağı düştü.
Ha düştü, aşağı, aşağı düştü.
Çatıda adam var. Düştü.
Çatıda adam. Kapıdan biri çıktı.
Giremedim ben.
Ben girdim.
Ulan ya.
Ne var adamın üzerinde?
Çatıda adam var, çatıda adam var.
Bak reis.
Alo.
Ben seni koruyorum bak.
İki adam var çatıda. Gelen biziz eve doğru.
Oğlum biz içeride kaldık amına koyayım.
Düştüm ya.
Kırarız keçi falan var da
Arkamızdan
Aşağı atladı biri.
Atladılar,
gelecek.
Biri aşağı atladı.
<laughs>
atladılar, atladılar. İkisi de atladı.
Kapıyı açacaklar Tuncay. Kapıyı açacaklar.
İkisi de atladı.
Kapıyı açacaklar. Açtılar.
Düştüm ben, geleceğim. Sen düştün mü lan?
Düştüm ya.
Şey, Maytap.
Dümdüz git oradan.
Diyorum. İki katlı bir ev var taş.
Reis iki kişiler yalnız benim arkamdakiler.
Çift kapılı yer mi?
Aha.
Tamam.
Tuncay sen misin
Ben koydum şifreyi.
Soldan çift kapı.
lan?
Şifreyi ben koydum lan. Şifreyi ben koydum.
Kapı yok, kapı yok. Dış kapı yok. Ört ört.
Evin üstündeki kim?
Öleceğiz, öleceğiz.
Evin üstündeki kim?
Şifreyi ben koydum.
Evin düşman.